Değerli arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dün e, bağımlı ilişki ve sağlıklı sevgi arasındaki farkları anlatmıştım ve e, geçen hafta yayınladım. Bugün de sizlere sağlıklı ilişkiye, bağımlı bir ilişkiye doğru gidiyorsanız veya bağımlı bir ilişki içindeyseniz bunu nasıl sağlıklı ilişkiye dönüştürebilirsiniz? Bundan bahsedeceğim. Tabii ki adım adım çözüm yolları var. Öncelikle bağımlı bir ilişki içindeyseniz kendinizi bu ilişkide en çok ne konuda güçsüz hissediyorsunuz ve bu ilişki size nasıl iyi gelmiyor? Önce bunları geçen videodan e, izleyerek bir tespit edebilirsiniz kendinizdeki durumu. Yani bu ilişki sizi nasıl güçsüzleştiriyor? Aslında en çok kendinizde yapılandırmanız gereken durumlar nelerdir? Bunları farkında olursanız çok daha rahat şu sayacaklarımı yapabilir duruma gelirsiniz aslında. İlk olarak madde madde ilerleyelim isterseniz. Bağımlı bir ilişkiye doğru gidiyorsanız öncelikle o kişiyi ve ilişkiyi hayatınızda en odak noktası merkeze almışsınızdır. Siz ilişki etrafında dönüyorsunuzdur ya da o insan etrafında dönüyorsunuzdur. Dolayısıyla öncelikle onu hayatınızın, yani ilişkiyi ve o insanı hayatınızın merkezine almaktan vazgeçin. Çünkü en merkezde kendiniz olmanız lazım. Yani bir insan kendinizi ezerek, kendinizi geçerek, kendinizi kaybedecek düzeyde sizden daha değerli olamaz bir ilişki ve veya insan. Dolayısıyla önce kendinizi, duygularınızı, benliğinizi, kendinize verdiğiniz değeri en merkeze alın. Çünkü ben olmadan biz olmaz. Yani bizi yaratamayız, sağlıklı bir ilişki yaratamayız. O nedenle öncelikle merkeze aldığınızı fark edin ve ilişkiyi hayatımın en merkezine koymayacağım, ondan her şeyi oradan beklemeyeceğim diye karar verin. Bu çok önemli bir adım. Önce bunu fark etmek ve merkeze almamak. Bunu yapabilmek için tabii ki öncelikle de kendi değerinizi farkında olmanız gerekiyor. Kendi gücünüzü farkında olmanız gerekiyor. Kendinizi keşfetmeniz gerekiyor ve kendinize önce hak ettiğiniz değeri siz vereceksiniz. Biz vermeden aslında başkalarından da alamıyoruz. Geçen gün Instagram'da soru cevap yapmıştım ee, ve bir hanım e, takipçim, e, bir kadın e, takipçim bana şunu yazmıştı. Evrim Hanım, ben e, ilişkimde e, kendime değer verdikçe yıllardır e, Evli olduğum eşim yıllar sonra bana değer vermeye başladı. Yani ben kendime değer verdikçe değer görmeye başladım demişti. Ben de zaten öyle olur. Hani şaşılacak bir durum değil. Kendimize vermediğimiz şeyi başkalarından bekleyemeyiz e, gibi bir yorum yapmıştım. Dolayısıyla öz değer duygumuzu önce artırmamız lazım. Bunun için varlığınızın değerli olduğunu bilin. Yeteneklerinizi farkında olun. Hayatta başardıklarınızı farkında olun ve başarabileceklerinizi farkında olun. Yani tek hayat amacınız ilişkiden beslenmek de olmasın. O yüzden benliğinize, kendinize verdiğiniz değeri arttırın öncelikle. Bu da kendini tanıma yolculuğuna çıkarak, kendini keşfederek oluyor aslında. Ki bu tür ilişkiler aslında bize en başta kendimizde inkar ettiğimiz, kendimizde varlığını farkında olmadığımız ya da reddettiğimiz yeteneklerimizi, gücümüzü, benliğimizi buldurmaya çalışan ilişkilerdir. Bu ilişkilerden en çok bunu öğreniyoruz. O yüzden ilişkinin içindeyken bunu bulun ve öğrenin. Kendi değerinizi bilmeyi, kendine önce kendin sevgi vermeyi, kendine anlayışlı olmayı, şefkat vermeyi. Önce kendimizden besleneceğiz çünkü. Çocuklukta çoğu kez pek çok insan yeterince anne babasından sevgi alamamış olabiliyor. Ve bugün oturup o çocukluktaki eksiklik duygularımızı partnerden almaya çalışıyoruz. Hayır, önce kendine bugün sen ver. İçindeki çocuğu sen yeşert. Onun duygularını anlayıp içindeki çocuğu sen teselli et. Kendinle barış önce. Böylece değerlilik duygun artacak. Kendine verdiğin özen, önem, değer artacak. İşte o zaman ilişki senin için olmazsa olmaz olmaktan çıkmaya başlayacak. Diğer bir konu arkadaşlar yapabileceğiniz, ilişkiye başlarken beslendiğiniz pek çok alan var aslında. Yalnızken yani. Fakat bir ilişki ve bir insan hayatımıza geldiği anda haklı olarak özellikle ilk aylarda yoğun olarak birbirini tanıma çabası olduğu için çiftler birbirine çok yoğun vakit ayırırlar. Çok birlikte zaman geçirmek ister. Hele de bir aşk varsa, yoğun ilgi varsa, hoşlantı varsa tanıma isteğiyle yoğun çaba göster, bir arada olma çabası gösteririz. Fakat bu tam da dikkat etmezsek şöyle bir sıkıntıya neden oluyor. O dönem hayatınızdaki diğer şeyleri biraz ikinci plana atmaya başlıyorsunuz. Arkadaşlarınızla daha az görüşüyorsunuz.
Ee, ailenize belki daha az vakit ayırıyorsunuz. Diğer insanlara sosyalleşmenizi azaltıyorsunuz ve daha çok o insanlara ilişkiye yöneliyorsunuz. Başlangıçta okey. Ama birbirini tanıdıktan sonra artık yavaş yavaş yine kendi alanlarımızı unutmadan, kendi alanlarını daraltmadan ilişkiyi sürdürme becerisini edinmemiz gerekiyor. O yüzden ilişkiden önce hayatında yapılandırdığın alanları kapatma. Onları yok etme ve tekrar onları hayatında canlandırmaya başlayabilirsin. Önceden spor yapıyorsan yine spor yapmaya başlayabilirsin. Egzersizi hayatına alabilirsin. Ee, belki bir takım kurslara giderek kendini geliştirebilirsin. Yani hayatında farklı alanlar, arkadaşlarınla, iş arkadaşlarınla, ailenle daha çok zaman geçirebilirsin. Kendine vakit ayırabilirsin. Kendinle baş başa kalabilirsin. Tek başına da bir şeyler yapabilirsin. Hobilerine zaman ayırabilirsin. Kendini yine geliştirmeye devam edebilirsin. Dolayısıyla diğer alanları kapattığımız için zaten o kişi ve ilişki odağımızın merkezine oturmaya başlıyor. O yüzden alanlarınızı zenginleştirmeye çalışın. Kendinizi her anlamda geliştirmeye çalışın. Sadece ilişkiden beslenmek değil, pek çok şeyden beslenmeye çalışın. O zaman sizin ilişki kimliğinizin yanında arkadaş kimliğiniz yine gelişmeye devam edecek. Ben kimliğiniz yine güçlü olacak. Ee, belki işte hobileriniz var, hobilerinizdeki o sporcu kimliği yine gelişmeye başlayacak. Yani diğer kimliklerinizi küçültmeyin, diğer kimliklerinizi azaltmayın. Diğer alanlardan da beslenmeye devam edin. Bu sizi güçlü yapacak, bu size özgüvenli yapacak ee, ve öz saygınız artacak. O zaman ilişki içinde de daha bağımsız hareket edebildiğinizi göreceksiniz. Çünkü farklı alanlardan da beslenmiş olacaksınız. Diğer bir önemli konu da arkadaşlar partner kimliği, eş kimliği, sevgili kimliği. Tamam mı? Bunları ilişki kimliği diyelim. Artık evliyseniz eş kimliği, bir insanla beraberseniz sevgili kimliği, partner kimliği. Bu kimliği, kimliği büyütürken ben kimliğini küçültmememiz gerekiyor. Bağımlı ilişki içindeyseniz ben kimliğiniz çok azalmıştır, çok küçülmüştür. Kendinizi bu ilişkide giderek yok olmuş hissedersiniz. Kendinizi kaybettiğinizi hissedersiniz. O yüzden tekrar kendinizi bulmanız lazım. Yani kendinize bu ilişki içerisinde daha çok vakit ayırmaya çalışın ve o ben kimliğini ilişki kimliğinden daha güçlü hale getirmeye çalışın. Çünkü dediğim gibi ben olmadan sağlıklı bizin kurulabildiği ilişkiyi de var edemiyoruz. Ve diğer yapabileceğiniz önemli bir husus da değerli arkadaşlar, Bağımlı ilişkide birbirini yıpratma olduğu için daha önceki videoda bahsetmiştim. Eğer karşı taraf sizi manipüle ediyorsa, manipülasyonların farkında olun. Hangi zaaflarınız yüzünden manipüle oluyorsunuz? Bunları farkında olun. Ve sizi eğer aşağıya çeken söylemleri varsa, size iyi gelmeyen sınırlamaları varsa, bunlara sınır çizmeniz gerekiyor. Yani bu ilişkiyi var edeceğim diye kendinizden aşırı taviz vermemeniz gerekiyor. O nedenle söylem ve bazı davranışları sizin alanınıza giriyorsa, benliğinize zarar veriyorsa, sizi ortadan kaybediyorsa, kaybolmanıza neden oluyorsa, ben zedeleniyorsa, sınırlarınızı ve kırmızı çizgilerinizi karşı tarafa net belirtin ve sizi aşağıya çekmesine izin vermeyin bu ilişkinin. Bu da yine öz saygınızı artırmakla olacaktır. Yani hak etmediğiniz söylemler, muameleler, işte aşağılamalar, küçük düşürmeler, suçlamalar, yersizse bunlar tabii ki, bunlara karşı kendinizi savunacak gücü bir şekilde elde edin. Bunları hak etmediğinizi bilin. O zaman bunlara dur diyecek gücü de bulabilirsiniz kendinize, kendinizde. Dolayısıyla sizi aşağıya çeken söylem, tavır, bunlara net kırmızı çizgileriniz olsun ve bunlara dur demeyi bilin. Yani bunu da ifade edin tabii. Hani küserek değil, tavır alarak değil, bunun sizi rahatsız ettiğini belirterek, bu şekilde bir ilişki istemediğinizi karşı tarafa net olarak belirterek ve ilişkide ne istediğinizi gerçekten, ne beklediğinizi, hak ettiğiniz değeri bu ilişkide beklediğinizi karşı tarafa açıkça ifade edin. Çünkü gerçekten değerli hissettiğimiz ilişkilerde iyi hissediyoruz. Bizi aşağıya çeken ilişkilerde değil. Ve hak etmediğimiz muamelelere katlanmak zorunda değiliz. Dediğim gibi o zaman o insanı e, yüceltmiş, kendinizden daha yukarıya koymuş olursunuz ve de ona aslında kulluk etmiş oluyoruz. Yani kula kulluk etmiş oluyoruz sırf kaybetmemek için. Ve bu şekilde zaten aslında bir gün kaybetmeye doğru e, o gemiyi sürüyoruz yani. O, o kaybetme limanına doğru ilerliyor zaten o ilişki gemisi. O nedenle sınır çizmek önemli arkadaşlar. Ne istemediğinizi bilerek, ne istediğinizi bilerek, bunları açıkça ifade ederek. Ve tabii kendine saygı duy önce.
Kendine duyduğun saygıyı hissedersen ve kendine duyduğun saygıyı hak ettiğine, başkalarından görmeye de hak ettiğine inanırsan, o zaman o sınırları çok daha rahat çizebiliyoruz. Kendine saygı duyarsan bir ilişkide saygı görebilirsin. Bu da kendini ezdirmemekle oluyor aslında kendine saygı duymak. Haklarına farkında olmak, değerini farkında olmak. Kendinize duyduğunuz saygıyı arttırın. Çünkü değerlisiniz, değerinizi farkında olun. Böylece öz saygınızı da artırırsınız. Zaten az önce saydığım maddelerle bunları yaptığınızda öz saygınız ve değerlilik duygunuz ciddi anlamda artacaktır. Ve belki de bir süre sonra böyle bir ilişki içinde yer almak istemediğinizi siz ifade edeceksiniz, siz farkında olacaksınız. Belki siz vazgeçeceksiniz bu ilişkiden. Çünkü hak ettiğiniz sağlıklı bir ilişki, iki tarafın birbirine sağlıklı şekilde beslediği bir ilişki. Herkes bunu hak ediyor. Ama bunun için yaralarımızı farkında olmamız lazım. Zaaflarımızı farkında olmamız lazım. Neyden teslimiyet e, haline giriyoruz? Hangi duygularımızı doyurmaya çalışıyoruz bu ilişkide? Kendimize vermediğimiz neyi almaya çalışıyoruz? Bunları önce kendimize biz vereceğiz ki talep edebilelim, bekleyebilelim ve hak edelim, hak ettiğimize inanalım. Ve diğer bir konu arkadaşlar, eğer zihninizde bu ilişkiden önce bir kolaçan edin zihninizi ya da şu anda sahip olduğunuz ilişkilere dair geçmiş izlenimleriniz neler? İlişkilere dair e, bugüne kadar gözlediğiniz olumsuz ilişki örnekleri neler? Yani sevgi eşittir böyle bir şey mi olduğuna inandığınız bir zamanlar? Anlatabiliyor muyum? Yani sevgi iki tarafın birbirini beslemesiyle karşılıklı doğal bir alışverişle, birbirini büyütme çabasıyla kurulduğunda güzeldir. Birbirini yıpratan ilişkiler aslında sağlıklı ilişki değil ama sizin zihninizde hep birbirini yıpratan ilişki örnekleri varsa bugüne kadar, çocuklukta gözlediğiniz anne baba ilişkisi bağımlı bir ilişki ise veya yıpratıcı bir ilişki yine de kopamama durumunu gözlediyseniz bilinçaltınız eşittir ilişki eşittir budur şeklinde bir tanımlamaya sahiptir. Dolayısıyla da benzer bir ilişkiyi bugün hayatınızda bilinçaltı düzeyde var ederseniz zaten. O nedenle geçmiş olumsuz ilişki gözlemlerinizden ve örneklerinizden özgürleşmeniz gerekiyor. Daha çok bugün İlişki bu değil. Hayatta birbirini besleyen, sağlıklı, güven dolu, e, sevgiyi gösteren, sevgiyi akıtan, e, saygı dolu, sevgi dolu ilişkiler de var hayatta. Böyle çiftler de var. Bunlara algınızı açın ve bunları görmeye başlayın. Algıda seçiciliğiniz negatif ilişkilerden yana olmasın. Bu ilişkileri şöyle düşünün. O insanların birbirinden bu ilişkilerle birbirlerine öğretecekleri durumlar var. Birbirlerinin yaralarına basıp birbirlerinde fark ettirecekleri durumlar olduğu için o ilişkilerin içindeler hala. Ama ben niye bu ilişki içinde olduğumu farkındaysam işte o zaman ders biter. Ve sen gerçekten sağlıklı ilişkiyi hak ettiğine inanmaya başlarsın. O nedenle negatif ilişki örneklerini zihninizde tespit edin ve bugün çevrenizdeki negatif ilişki örneklerine değil, daha çok pozitif ilişki örneklerine e, görmeye çalışın. Onlara algıda seçicilikle bakmaya çalışın. O zaman böyle bir ilişkiyi yaşayabileceğinize olan inancınız da artacak. Yapabileceğiniz diğer bir konu da her şeyi bu insanla, ilişkinizdeki insanla yapışık bir şekilde yapmaya çalışmayın. Yani e, kimseye göbek bağımızla bağlı değiliz. Anne karnından bile doğunca göbek bağımız kesiliyor. Dolayısıyla duygusal özgürleşmeyi de birey oldukça, kendini buldukça anneden bile, aileden bile duygusal özgürleşmeyi yaşamamız, bu aşamaya gelmemiz gerekiyor. Ama bunu yapamamışsak, e, ilişkiden o duygusal e, bağımlılık kordonunu oluşturmuş oluyoruz işte. Bu da bizi bağımlı kılıyor. Bu da sağlıklı değil. E, bu da bebek kalmak bir anlamda, çocuk kalmayı istemek aslında. Fakat dediğim gibi biraz alanlarınızı açın, her şeyi onunla beraber yapmak zorundayım duygusundan ve bu düşünceden özgürleşmeye çalışın. Bireysel olarak bir şeyleri hayatınızda da yapmaya başlayın. O zaman daha güçlü hissedeceksiniz. Çok yapışık olmayın yani ve tanıdıkça bir insana değer vererek, gözünüzde çok yücelterek değil, biraz daha objektif yaşadığınız ilişkiye bakmaya çalışırsanız o zaman tanıdıkça ve iki taraf birbirini besledikçe bu ilişki sizin hayatınızda anlamlı ve daha değerli bir yere oturmaya başlar. Fakat kendini yok etmeden.
Yani özetle arkadaşlar, bağımlı bir ilişkiyi gerçekten sevgi dolu, sağlıklı bir ilişkiye taşımak için o ilişkideki durumunuzu önce fark etmeniz lazım. Bunu açıkça partnerle e, memnun olmadığınız yönleri ve değiştirmek istediğiniz konuları da açıkça, şeffaf bir şekilde konuşabilmek gerekiyor. İletişim çok önemli ve ondan sonra da kendinizi güçlendirmek, kendinizi bulmak, ilişkinin içindeyken de bunu yapabilirsiniz. Kendini bulmak, kendini tanımak, kendine değer vermek, kendine şefkat duymak, saygı duymak, sevgi vermek. Önce bunları kendimize biz verelim. O zaman o ilişki de zaten dengeye oturmaya başlar. Bağımlılıktan, güçsüzlükten kurtulmaya başlarsınız, arınmaya başlarsınız. Tabii bunu iki tarafın eş zamanlı yapması çok daha sağlıklı olur. Fakat bizim kendi adımıza yapabileceğimiz, kendi üzerimize düşeni yapmak. Dolayısıyla ondan sonra da ilişkinin gidişatına bakmak. İki taraflı ilerliyorsa harika, bu bağımlılık ilişkisi sevgi ilişkisine dönüşebilir. Fakat farkında olmadan negatif döngüleri ilişkide pekiştirerek ilerlerseniz o zaman bağımlı bir ilişkiye gitmeyecek olan bir ilişkiyi bile, sağlıklı ilişkiyi bile bağımlılığa doğru sürükleyebilirsiniz. Ama farkında olursak bunu yapmayabiliriz. Bu konuyla ilgili size önerilerim bunlar arkadaşlar. Umarım gerçekten daha dengeli ilişkiler yaratabilirsiniz. Hayatınızda daha sevgi dolu alma verme dengesinin olduğu, kendinizi özgür de hissettiğiniz, özgür de bıraktığınız, beslendiğiniz, karşılıklı sağlıklı bir şekilde beslendiğiniz, değerli hissettiğiniz ve değerli hissettirdiğiniz ilişkiler içinde olursunuz. Ve dilerim bu videonun faydasını görürsünüz. Yorumlarınızı benimle paylaşın lütfen. Ee, ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olun lütfen. Ee, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.